Bu ne? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mü mü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Baba'nın bir çiftliği var.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mö, mö diye bağırır.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var.
Ceviz adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü.